Bitir bitir orospu çocuğu.
Oh yeah, oh yeah.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Soyundum bak, soyundum ha.
Bitir bitir.
O yedi amına koyayım.
Elbiseyi de çıkarttım ha.
Hı, bekle bekle geliyorum.
Yeah, oh. Oh.
Hı, bekle geliyorum geliyorum.
Ye.
Bir sokarım dur.
Na, <laughs>
Size böyle orospu
Yer misin
Tomam, tomam,
çocuğu
yemez.
tomam, tomam.
yardım
bak şimdi bak.
Götün uzu girdi amına koyayım.
Gelip ananı sikeceğim.
<laughs>
Götün uzu girdi amına koyayım.
dört x, üç x.
Götün uzu girdi seksi Sefa'nın <laughs> amına koyayım. Çektin mi video? Bir video çektim mi?
Uf,
Marked a location.
Atsınlar amına.
buradaymış adam ya.
Marked a location.
Tık. Oy. Lan bir baktım adam var ya. Bomba varsa atı ver üç numara.
Öldü mü?
Bomba varsa at. Bomba varsa at, bomba üç numara. Ölmedi, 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 ölmedi. Ha şimdi.
Amına koyacağım senin. Lord. Kim sen Lord?
Reis beni kaldırın bir yere ya.
Awesome.
Lady. I like the bomb bomb.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Hemen çöküvereyim ona.
Kanka. Güzel oyun oldu ya. Aynen. Yön değiştirin. Sikecek. Oğlum biri seksi Sefa, biri Lord, biri God, biri top, biri travesti amına koyayım.
I got supplies.
Oyun kastı burada lan. Oo.
Watch out.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out. Watch out.
Ya anasını be. Dünya yedi arkadaş. Bir seviyeyiz ki.
Lan geri alana çıkın.
Tut bir numara, bir numara, bir numara, biri tut, biri tut, biri tut.
Seksi Sefa'yı öldürdüm amına koyayım. Rak kafalılar.
Nasıl oyun oynuyorlar ya?
Oğlum nasıl loot yapmışlar lan? Parayla loot almışlar. Şunlara bak anasını sikeyim. Oğlum.
Bir seviye eski anasını satayım. Yelek bile.
Ulan bir seviye yelek lan. Seksi Sefa gitti amına koydum.
<laughs>
Watch out!
Geri mi kaldırdı amına koyayım?
Seksi Sefa'ya bunu yapan
Abi kitabı Lord'un da bitti. İki kişi var kanka. Oo, kar var. Kanka önümüz dolu.
takımın kökü kazındı diyor.
İki kişi var la. Bunlar kime çatıyordu? Ben de yatıyorum korkudan amına koyayım. Yırtılı çağrım döşeyeceğim. Kör oldum amına koyayım. Adamlar burada.
Nerede?
Önümde önümde önümde.
Watch out!
Kanka ikisi de önümde.
Marked a location.
He he. Arkasın. Dur.
İçinde içinde kulübenin içinde.
<laughs> Eh, paket yaptım ikisini.
<laughs> Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Yarrak kafalılar. Oğlum ne meşhur muymuş lan bunlar amına? Oğlum loot'a bak lan.